Metin Lütfi Baydar, Aydın Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sağlık Bakanlığı'nca kamu özel işbirliği modeliyle tesis yaptırılması, yenilenmesi, hizmet alınması hakkında kanun tasarısı üzerine tekrar söz almış bulunmaktayım. Değerli milletvekilleri, 2012 yılı verilerine göre hem sözlü hem de fiili şiddete maruz kalan sağlık çalışanlarımızın sayısı 3084'tür. Bu saldırılara her gün yenileri eklenmekte ve akşam haberlerinde olaylar görüntüleriyle birlikte aktarılmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın olayları önleyememesinin yanında hastanedeki güvenlik kamerası görüntülerini de bir marifet gibi paylaşmasını ibretle karşıladığımı belirtmek istiyorum. Şiddete maruz kalan sağlık çalışanlarına karşı cinsiyet ayrımı bulunmamakta, kadın erkek hatta hamile bile demeden şiddete maruz kalmaktadırlar. Değerli milletvekilleri, eski Sağlık Bakanı'na Doktor Ersin Aslan'ın 17 Nisan 2012 tarihinde görevi başındayken hasta yakını tarafından şehit edilmesi üzerine bir soru önergesi verdim. Sorduğum sorular basitti. 1. 2002-2012 yılları arasında hastane sınırları içerisinde saldırıya uğrayan sağlık personeli sayısı nedir? 2. Yaşanan saldırı olaylarının illere göre dağılımı nasıldır? 3. Saldırı olaylarında yaralanan ve hayatını kaybeden sağlık çalışanı sayısı nedir? 4. Saldırı olaylarının yaşandığı yerlerde daha sonra ne gibi tedbirler alınmıştır? 5. Saldırı olaylarının bundan sonra yaşanmaması konusunda bakanlığınız tarafından ne tür önlemler alınması düşünülmektedir? 6. Özellikle hastanelerin acil servislerinde yaşanan karışıklığın önlenebilmesi açısından herhangi bir tedbir almayı düşünmekte misiniz? Aldığım cevap koca bir hiç. Çünkü bakanlık hala bu önergeme cevap vermedi. Allah'tan basınımız var da cevaplarımızı onlardan temin edebiliyoruz. 19 Şubat 2013 tarihli çıkan bir haberde doktorlara iletişim dili kursunun verileceği belirtilmekteydi. Bakanlık müthiş çözümler bulmuş. Neymiş bunlar? Şiddete maruz kalanlara, sağlık çalışanlarına eğitim verilecekmiş. Herhalde nasıl dayak yiyeceklerini anlatacaklar. Uzmanlar sağlık çalışanlarına şiddet hakkında seminer ve konferanslar verecekmiş. Özellikle hastalarla ve hasta yakınlarıyla konuşma şekilleri üzerine durularak hasta ve hasta yakınlarına psikolog gibi yaklaşılacakmış. Bir de yabancı dil kursları açılarak sağlık çalışanlarının hem yabancı dili artırılacakmış hem de hastanın dilini anlayabileceklermiş. Sonunda da sertifika verilecekmiş. Bu uygulama sağlıkta şiddetin sorumlusunu sağlık çalışanı olarak kabul etmek demektir. Sağlık çalışanları yeteri kadar konuşma ve iletişim becerisine sahip değil, gelin ben sizi eğiteyim de kavga çıkartmayın demektir. Tüm sağlık çalışanları adına bu anlayışı reddediyorum.
Bunlarla mı önleyeceksiniz sağlıktaki şiddeti? Yazıktır, yazık Sayın Bakan. Değerli milletvekilleri, AKP hükümetleri sosyal hayatta farklı kesimlerin aynı sorunlarda karşı karşıya gelmesinden bugüne kadar çözümleyici olmamıştır. Her zaman iki tarafı karşı karşıya getirmiş, mavi boncuklar dağıtmış, daha sonra da ortadan çekilerek sorunun bir şekilde çözülmesini beklemişlerdir. Çözümlerin de kendi isteği doğrultusu yönünde olmasını sağlamış ve istemiştir. Değerli milletvekilleri, milletvekilliğimin başladığı andan itibaren bana gelen en fazla talep sağlık konusundadır. Muhtemelen sizlere de gelen talepler de bu yöndedir. Eğer AKP'nin söylediği gibi sağlık alanında her şey güllük gülistanlık içindeyse bizler neden sağlık bürokrasisinin yollarını açmaya çalışıyoruz? Neden doktor arıyoruz? Neden hasta yatağı arıyoruz? Neden ambulans arıyoruz? Sağlığı tamamen dönüştüren, ticarileştiren ve bu hale getiren AKP hükümetleri olduğundan hükümetin sağlık bürokrasisinden şikayete hakkı yoktur. Çünkü bugünkü sağlık sisteminin kurucusu 11 yıllık AKP hükümetleridir. Değerli milletvekilleri, sağlıkta yapılacak olan bellidir. Tüm vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanması, katkı payı ödemeden ücretsiz yararlanmasıdır. Sağlıkta bunu yapamazsanız ne hükümetsinizdir ne de iktidarsınızdır. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.